Baba, bana kuru yemiş alabilir misin?
Efendim oğlum. Ayın on beşinde kart kesilecek, o zaman alırız.
Baba, bana çikolata alır mısın?
Efendim oğlum. Ayın on beşinde kart kesilsin, o zaman alırım oğlum.
Tamam. Baba,
Efendim oğlum.
bana elma alır mısın?
Ayın on beşinde kart kesilsin, o zaman alırız oğlum.
Acaba bugün ayın kaçı ya? Aa, bugün ayın on beşi, babamın kartı kesiliyor. Hemen haber vereyim. Baba, kredi kartın nerede?
Efendim oğlum. Cüzdanımın içinde.
Tamam.
Bu bebe de kartını verecekse ya.
Baba ya, bugün senin kredi kartı kesiliyordu değil mi?
Ne yapıyorsun?
Bizim için bugün bir yanlış anlaşılma videosu çektik. Görüşürüz.